Selam benim sevgili aslanlarım. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Bu arada doğum gününüz nasıl geçti? Güzel geçti mi? Güzel kutlamalar yaptınız mı? Yeni yaşınız hayırlı olsun hepinize. Evet cancağızlarım, bekliyorsunuz değil mi? Burç yorumları ne zaman geliyor diye ve şimdi geliyor burç yorumlarını hemen bakalım Eylül ayında benim canım aslanlarım neler yaşayacak. Cancağızlarım, biliyorsunuz, söylemiyorum, hatırlatmıyorum. Kolektif bir açılımdır bu ama tüm enerjilerinizi kartlarıma yönlendiriyorsunuz. Özellikle abonelerimin tamamen bu enerjiden faydalanacağını biliyorum. O zaman hiç lafı uzatmadan açılımıma geçiyorum. Bakalım Aslan Burcu'nu Eylül ayında ne gibi gelişmeler bekliyor? Allah! Enerjileri toplayın. Aslan Burcu Eylül ayında çok çalışacak. Bir de evin içinde bir çalışma görüyorum. Artık dekorasyon mu yenileyeceksiniz, badana falan mı yapacaksınız? Çünkü ev içinde yenilemeler yapacaksınız. Onun için enerjinizi toplayın, sıkı çalışın. Çünkü evde yenilikler var. Ev içinde çalışmalar var daha doğrusu. Bakalım devam ki kartlarımız bize ne söylüyor? Bak gene ev kartı çıktı. Evin içinde, evin üzerinde hatta büyük bir şans olduğunu görüyorum. Bol bol misafirlerin de gelecek bu ay, böyle gelen giden çok olacak evin içine. Evet bak gene ev içinde değiştirme, restore etme, ya taşınma ya restore etme. Bana daha çok böyle bir restore etme, mobilya değiştirme, yani ev içi güzelleştirme olarak geliyor. Hatta yardıma da bayağı bir arkadaşların, çevren gelecek. Çünkü yalnız olmayacaksın. Evin içinde kalabalık olacaksın. Bunu ilk etapta söylemek istedim ki burada da gene yeni kart geldi, yenilik kartı geldi. Yani taşınmak bile söz konusu. Evde büyük değişimler görüyorum. Üzüntü kartı çıktı. Neye üzüldün sen bu ay böyle? Evet, aşka üzülmüşsün. Aşkla, sevgiyle ilgili bir üzüntü yaşamışsın sen. Bayağı üzülüyorsun. Çok yalnız gördüm seni. Yalnızlık kartını gördüm sende. Ama üzülmesen, keşke üzülmesen bu kadar. Çünkü çok kafanı takmışsın. Ya böyle geçmişe çok fazla kafanı takmışsın. Böyle geçmişlere dalıp gitmişsin diyorum. Bu daha çok ilişkisi olmayan aslanlar için çıktı diyebilirim. Evet bak gene de geçmiş olarak hayallerinin yıkıldığını, neden hiçbir zaman düzgün bir ilişkin olmadığını düşünüyorsun. Hep böyle üzüntü çekmişsin, acı çekmişsin ilişkiyle ilgili. Ama artık bitir diyorum sana bu acılarını, üzüntülerini.
Ben burada bu kipper kartlarını bir kesmek istiyorum. Hemen Lenormand'a gitmek istiyorum. Çünkü hep bir şu dönem çok fazla negatif gördüm seni düşünceler olarak. Bence bu kadar negatif düşünme. Senin enerjiye ihtiyacın var. Çünkü bu ay evinle uğraşacaksın. Bir enerjini toparla bu ay sen. Bakalım Lenormand kartı nasıl şekilde devam edecek? Aslan Burcu Eylül ayında neler yaşayacak? Evet bak gene değişim kartı geldi bana. Çok yakın zamanda değişimler var. Ya evet, aynen dediğim gibi bu Ağustos, hatta Temmuz Ağustos olarak da birbirine bağlayabilirim. Böyle kavgalar olmuş, sıkıntılar olmuş, böyle nasıl diyeyim kayıplar çok olmuş. Bu yüzden de artık geçmişe dalmışsın. Ya ben nerede hata yapıyorum diye. Neden diyorsun benim hayatımı ben bir düzene sokmaya çalışırken neden hep kaos oluyor ve kötü yönde düşünüyor diye böyle bir geçmişe dalmışsın. Şu geçmişe dalmayı bir bırak, bak sana engel olarak geliyor geçmişe dalmak. Ama anahtarım çıktı, bir dakika. O güneşli anahtarım çıktı. Artık pozitif yönde gidiyorsun. Bir de sen bu 7. ya da 8. ayda bir hastalık geçirmişsin. Çünkü 7-8 arasında kaldım yaz mevsimi olarak. Yakında şifanı da buluyorsun, ayağa kalkıyorsun. O aşk için çok üzülme, ömürlük aşkın da gelecek. Ama bu böyle biraz Eylül ayı olarak düşünmüyorum aşkın geleceğini. İlişkisi olmayanlar için, ilişkisi olanlar içinse diyebilirim ki bayağı bir zamandır didişiyorsunuz. Yani evli veya ilişkisi olan aslanlar diyerek düzeltmek istiyorum lafımı. Bayağı bir zamandır didişiyorsunuz, tartışıyorsunuz, bir huzursuzluk ortamı var. Eylül ayında da bu huzursuzluk ortamını tamamen düzelteceksin. İş konularına geldiğim zaman iş konuları ile ilgili yeni bir kararlar alacaksın. Bazı şeyleri bitireceksin. İş alanı ile ilgili artık ya kısım değişikliği yapabilirsin ya da direkt işi nasıl derler çıkış verip yeni bir işe girebilirsin. İşsizsen de zaten yeni bir iş olarak görüyorum. Çünkü işle ilgili yepyeni kararlar alacağını görüyorum senin Eylül ayında. Çok şeyi bitireceksin, işle ilgili olan çok şeyi bitireceksin. Yeni kararların ama çok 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 güzel sonuçlar getirecek. Yani gerçekten nokta atışlı en doğru kararları alacaksın. İş konusuyla ilgili bak haberler var ve sözleşmeler de imzalayacaksın. Çünkü imzalı kağıtlar var işle ilgili. Evet, gerçekten aynı şekilde gördüğüm gibi gene kağıt, kitap, yani bu tarz işlerle uğraşacaksın iş konusuyla ilgili. Ha şu da olabilir, eğer devlet dairesinde süremeçte olan bir işin varsa halledemedin, onu da Eylül ayında halledeceksin. Yani iş konusunda gerçekten Eylül ayında gümbür gümbür geliyorsun. Hemen final olarak tarotla tamamlamak istiyorum her şeyi. Bakalım tarot bize ne diyecek? Yani biliyorsunuz bizim sonuçta Kip'a bakıyoruz, Lenormand hepsine bakıyoruz ama bizim ana temelimiz tarot.
Yani ben her zaman falımın sonucunu tarotta almayı seviyorum. Çünkü bana kesin sonuçlar veriyor tarot. Evet, hemen kartlarımı çekmeye başlıyorum. Oo, aşıklar kartı çıktı. Demin aşktan konuştuk, aşıklar verdi kendini. Aa canım aslanım benim ya. Senin niye böyle elin kolun bağlı aşk konusunda? Bayağı bir kitlenmişsin. Ne yapacağını bilemiyorsun. Önünü de göremiyorsun. Dur bakalım sonraki kartlar ne diyecek? Hepsini bir açalım da. Bakalım ne diyecek? Niye sen böyle kilitlendin? Normalde bir aslan böyle kilitlenmez. Ne oldu sana? Aa, bak iki zamanı verdi. İki zamanı aldık ama neyle ilgili aldık iki zamanı? Bak burada da gözün kapalı. İki taraftan da gözün kapalı. Ve son kartı açıyorum. Evet, bir savunma pozisyonundasın. Elin kolun bağlı. Ne yapacağını bilemiyorsun. Öteye doğru gidemiyorsun. Bu hem aşkla ilgili bak, hem de burada para kartı çıktı. Para şövalyesi. Yani neye niyet ettinse artık falı, neye düşündünse hem iş hem aşkla ilgili. Böyle gerçekten kafan gözün yarılmış, savunma pozisyonuna almışsın kendini. Bir düşünüyorsun iki zamandır, ben iki zamanı şöyle yorumluyorum. Demin hani Temmuz ve Ağustos olarak dedim ya, bence bu iki aydır bu savunma pozisyonunda da duruyorsun. Uykuların kaçıyor. Gerçekten uykuların kaçıyor. Geceleri uyanıyorsun, sıçrıyorsun. Çünkü huzursuzsun, aşırı derecede huzursuzsun ve 7/24 aynı sorunu düşünüyorsun. Evet, hatta bak bir kavga yapacaksın, dikkatli ol. Eylül ayı için uyardı seni bir kavgayla ilgili. Evet, hem de bir erkekle kavga yapacaksın. Evet, bir erkekle kavga yapacaksın Eylül ayında ama öyle sorunlu bir şey olmayacak. Bir sinir gerginliği söz konusu olacak ama tekrar bir barışma söz konusu. Fakat <clears throat> çok önemsiz çıktı bunlar. Ben biraz daha kart atmak istiyorum. Çünkü bakalım gerçekten Eylül ayında başka ne yapacaksın? Tamam, evini ya taşıyacaksın, dekor edeceksin. Bunu gördük. İşle ilgili güzel değişimler yapacaksın. Bir tartışmaya uyardı bizi. Evet, parayla ilgili. Oo, bak bak bak. Eylül ayında bolluk bereketlik kartı çıktı. O dedim ya, iş konusuyla ilgili bir yeni planlar yapacaksın. O yapacağın planlar çok iyi planlar olacak ki burada bir plan kartı daha gördüm zaten. Ve para onlusu çıktı ki para onlusu zenginlik kartıdır. Bu ne demektir? Şimdi sana tabii ki demiyorum çok zengin olacaksın diye ama maddi durumunu aşırı ötesi düzelteceksin. Eylül ayından sonra başlıyor bir atılımlar.
Ama dikkat et. Bak gözünü boyamaya çalışacaklar. Seni kandırmaya, yalan söylemeye çalışacaklar. Elinden paranı almaya çalışacaklar. Bu konuda dikkatli ol, yoksa hüsrana uğrarsın. Bakayım başarabilecekler mi? Allah, kartları da tutamıyorum artık. O büyük savaş ediyorsun. Gerçekten savaşıyorsun. Bak kılıçları kuşanıyorsun, savaşıyorsun. Çünkü anlayacaksın beni kandırıyorlar diye anlayacaksın. Kılıçlarını kuşanıp savaşıyorsun ve karşı taraf hüsrana uğrayıp gidiyor. Yani rakipler gidiyor. Korkma o konuda, seni kandırmaya çalışacaklar ama hiçbir şey olmayacak. Yeni başlangıçlar var ve şöyle diyeyim, Eylül sonu böyle Eylül sonuyla Ekim başlangıcı tekrar durumları düzelteceğini, toparlayacağını görüyorum. Ama Eylül ayı hani dersen bana iyi mi çıktı? Hani böyle gel gitli bir ay çıktı. Bir temizlik ayı gibi çıktı. Ama Ekim'den sonra baya baya toparlamaya başlıyorsun tekrar. Zaten Ekim'de de yeni açılım yapacağız. O zaman görürüz daha çok detayıyla. Canlarım benim. Her şey gönlünüzce olsun. Yüreğinizde ne varsa dilekleriniz kabul olsun inşallah. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.